Evet, herkese merhaba. Bugün Apple WWDC2021 yani Dünya Çapında Geliştiriciler Konferansı 2021 sona erdi. Ve ben de şöyle açık bir parka geldim. Temiz hava alayım dedim. Konferans sona erdi. Apple yeni iOS 15, iPadOS 15, yeni tvOS, watchOS 8 olsun. Bu sürümlerin ilk betasını tabii ki geliştiriciler için yayınladı. Şimdi ben iOS 15'e ağırlıklı olarak bakacağım tabii ki. Şimdi hızlı bir şekilde isterseniz.
Evet, güncellemeyi cihazımıza kurduktan sonra bu şekilde bir ekranla açıldı. Burada iOS 15'in güncel olduğunu görüyoruz ve bildirim ekranının direkt olarak değiştiğini görebiliyoruz. Uygulamaların ikonları gözüküyor. Şu anda ekranda gördüğümüz yenilik bu şekilde. Üstten böyle aşağı doğru çektiğimiz zaman yine denetim merkezimiz açılıyor. Buradan yukarı doğru çektiğimiz zaman da Spotlight kısmı açılıyor. Buradan işte aramalar yapabiliyoruz vesaire. Şimdi cihazımızı bir açalım. Güncellemeden sonra ilk defa açıyorum. Evet, saat ikonumuz da değişmiş bu arada. Çizgiler daha belirgin olmuş. Bir değişiklik söz konusu burada. Yine hava durumunda da değişiklik söz konusu. Bunlara zaten bakacağız. Hemen şuradan ben bir hemen ayarları açtım. Genel yazılım güncelleme kısmına geldiğim zaman cihazımızın iOS 15'e güncel olduğunu görebiliyoruz. İsterseniz şunu ben bir karanlık moddan çıkarayım. Evet, böyle daha iyi oldu. Güncellemeyi nasıl yükleyeceğinizle ilgili şuraya link koydum. Şurada size verdiğim linke gitmeniz gerekiyor. Verdiğim linke gittikten sonra tabii bunu cihazınızın üstündeki Safari'den yapıyorsunuz. Daha sonra buraya aşağı doğru indiğiniz zaman iOS Beta Profile'ını install profile demeniz gerekiyor. Buna bastığınız zaman tamam diyorsunuz. Bu şekilde cihazınıza bir profil kuracak. İzin ver diyelim. İzin verdikten sonra buradan ayarları açıyorsunuz. Buraya profil indirildi diyor. Buradan yükle demeniz gerekiyor. Yükle dedikten sonra da cihazınıza bu şekilde bir kapatıp açacak cihazı ve kurmuş olacaksınız. Ben zaten yüklediğim için burada zaten yüklü olarak görebiliyoruz. Evet. Bu şekilde Developer Beta'yı yükleyebilirsiniz. Tabii ki size kalmış tamamen. Şimdi evet, gelen yeniliklere şöyle bir ön bakış yapacağız. Ayarlar şu anda açık gördüğünüz üzere. Burada ikonların daha böyle sivri, sert olduğunu görüyoruz. Burada tasarımsal olarak değişiklik söz konusu. Zaten fark ediyorsunuzdur. Ayarlar bu şekilde değişmiş. Denetim merkezini göstermek istiyorum. Buradan hemen çektiğimiz zaman şuraya odaklanma ile ilgili bir özellik geldi. Bastığımız zaman buraya kendi odaklanmanızı oluşturabiliyorsunuz. İşte araba sürerken uyuduğunuz zaman vesaire. Bunu ben zaten kullanıyordum. Burada kişisel olarak işte çalışma ile ilgili. Şimdi burada olay şu oluyor. Mesela bunu çalışma ile ilgili bir olay yaptığınız zaman işte şu şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Sadece bana çalışma arkadaşlarımdan bildirim gelsin. Mesela ailemden, arkadaşlarımdan gelmesin gibisinden. İşte araba sürerken yine belli kişilerden. Bunu böyle düzenleyebiliyorsunuz, ayarlayabiliyorsunuz. Buradan mesela oluştur dediğimiz zaman mesela oyun oynarken, kitap okurken yapabilirsiniz. Mesela kitapla ilgili, burada okuma ile ilgili seçelim. Devam edelim. Buraya izin verdiğiniz kişileri seçiyorsunuz. Evet, buradan bir arkadaşı seçtik. İzin ver diyelim.
Burada izin verdiğiniz uygulamaları seçiyorsunuz. Bu uygulamalardan size gelen bildirimleri seçiyorsunuz vesaire. Önemli şeyleri seçiyorsunuz. Bu şekilde kendi odaklanma şeylerinizi oluşturabiliyorsunuz. Gayet detaylı olmuş, güzel olmuş. Ben bu özelliği çok beğendim açıkçası. Bunu dediğim gibi direkt şu denetim merkezinden düzenleyebiliyorsunuz. İkonlar açılıp kapanırken çok hızlı açılıp kapanıyor. Yani şu an tabii ilk defa kullanıyorum Beta 1'i. Henüz bilmiyorum nasıl çalıştığını ama çok hızlı çalışıyor açıkçası. Gördüğünüz üzere açılıp kapanmalar olsun. Yani performans olarak da bir hızlanma bence söz konusu. Yani bu şekilde çalışması gayet güzel. Evet, birisi evet iOS 15 videosu ile ilgili yorum geldi. Gelecek şu anda gördüğünüz üzere. Çekiyorum ve mesajlar uygulamasını açalım. Açtığımız zaman buraya gördüğünüz üzere gelen yeniliklerle ilgili bir şeylerden bahsediyor. Evet, mesajları açtığımız zaman burada e-mailinizi direkt kameradan buraya ekletebiliyorsunuz. Yani buraya ekranda bir yazı varsa eğer, isterseniz şöyle bir deneyelim. Mesela şu anda görüyorsunuzdur zaten. Şöyle kamerayla bir gösterelim bakalım direkt olarak. Gördüğünüz üzere direkt olarak geçirdi. Kamerayla gösterdim. Şu an notlarda böyle bir şey yazıyor. Mesajlar uygulamasında direkt bu şekilde yapabiliyorsunuz. Buradan mesela birine mesaj atalım. Ve mesela bir FaceTime ikonu gelmiş. Fotoğraflarınızı böyle kolaj şeklinde gösteriyor gönderdiğiniz zaman. Ve şu an çöktü. Beta 1 olduğu için tabii ki bu şekilde. Şu anda mesaj uygulaması da gayet güzel oldu. Şöyle bahsedebilirim. Bu arada üstüne tıkladığın zaman direkt translate olayı da gelmiş. Ama Türkçe dil seçeneği sanırım yok. Bir de bakalım isterseniz. Devam diyelim. Arabic diyor. Evet. Ve Türkçe yok hala. Türkçe seçeneği gelmemiş. Direkt olarak mesajı çeviriyor. Güzel bir özellik olmuş aslında. Ama gelecektir diye düşünüyorum ben. Burada istediğiniz fotoğrafa ikonla gösterebiliyorsunuz. Bunu beğendim şeklinde. Ama şu an benim bastığım zaman galiba çöküyor. Çökmedi de açılmadı da böyle garip bir şey oldu. Buradan mesela istediğiniz fotoğrafı beğenebiliyorsunuz. Bunu mesela haha diyorsunuz. Fotoğrafın <laughs> komik olduğunu gösterebiliyorsunuz vesaire. Bu şekilde mesajlar uygulaması güncellendi. Gayet güzel oldu. FaceTime'da bayağı bir güncelleme var. Bu şekilde birini aradığınız zaman üstte bu şekilde ikonlar çıkıyor. Artık ekran paylaşabiliyorsunuz. Şuradan mesela ben izin vereyim. Şu an Mac'imde yeni beta sürümü yüklü değil ama şu an tabii uyumlu olmadığı için bu özellikleri kullanamıyoruz ancak ekran paylaşabiliyorsunuz. Gayet güzel, film izlerken film ekranınızı paylaşabiliyorsunuz vesaire vesaire. FaceTime'a çok güzel özellikler geldi. Bunları yine kurcalayıp bakabiliriz. Sonrasında FaceTime'a portre özelliği de geldi. Buradan bastığımız zaman portre modu açılıyor. Arka plan bulanık oluyor. İşte Zoom'da kullandığımız özellikler gibi. İşte Grid View diye bir özellik geldi. Herkesi böyle güzel bir şekilde, sıralı bir şekilde görebiliyorsunuz. Apple TV aktarabiliyorsunuz ekran paylaşımını. İşte FaceTime Links eklendi. Link paylaşabiliyorsunuz aynı Zoom'da olduğu gibi. Bayağı diğer insanlar da katılabiliyor görüşmelerinize. FaceTime artık bayağı açıldı diyebiliriz. Apple'ın kapalı sisteminden yavaş yavaş çıkmaya başladı. Gayet güzel olacak bence. FaceTime ile ilgili bu arada denetim merkezine şöyle özellikler de geliyor. Buradan portreyi açıp kapatabiliyorsunuz. Mikrofonu yine açıp kapatabiliyorsunuz. Wide Spectrum diye bir şey var.
Voice Isolation var. Arka plandaki sesi kapatıyor direkt. Mesela arkanızda biri süpürge yapıyor diyelim. Bu sesi kapatıyor. Sadece sizin sesiniz duyuluyor. Bayağı güzel özellik. Bunları aslında test etmemiz gerekiyor tabii ki. Ancak şu an ben bir ön bakış yaptığım için gelen özellikleri size aktarıyorum. Evet, bu şekilde FaceTime. Evet, demin Safari'yi görmüştünüz. Safari'de bayağı bir değişiklik var. Bu üstteki artık üstteki barımız aşağı geldi. 295 tab açıkmış. Bu şekilde görebiliyorsunuz sekmelerinizi. Böyle açtıktan sonra da buradan alttan böyle şöyle şunu kaydırarak bir sonraki sekmeye geçebiliyorsunuz. Aynı bu uygulamalarda nasıl yer değiştiriyorduk? Sekmelerde de artık bu şekilde geçebiliyoruz. Safari'nin tamamen değiştiğini söyleyebiliriz. Buradan bu şekilde yine web siteyi translate yapabiliyorsunuz. Boyutunu ayarlayabiliyorsunuz. Yine buraya bu özelliklerin hepsi gelmiş. Bunları yine kurcalayabilirsiniz. Bug'a girdi sanırım. Ekran gitti. Çok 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 gizli sekme özelliği geldi. Bu özellik sizin şifrelerinizi, hiçbir şeyinizi kaydetmiyor. Yani sizi gizliliğin içinde tutuyor diyelim. Şu an bu özelliğe bakamıyoruz. Yine uygulama çöktü. Ben hava durumuna hızlı bir şekilde bakmak istiyorum. Hava durumu şu an, evet. Gördüğünüz üzere çok başarılı olmuş. Bayağı kaliteli duruyor şu anda. Ekranda zaten görüyorsunuz. Bu şekilde artık daha detaylı bir şekilde bakabiliyoruz. Bu arada niye İngilizce bakıyorsun şu an diye soruyorsanız eğer, ilk beta sürümü olduğu için Türkçe İngilizce karmaşası oluşuyor. Bu şekilde İngilizce olarak her şeyi daha iyi görebiliyoruz. Bu arada aynı bu widget'larda olduğu gibi gösterim ekranı oluşmuş. Böyle aşağı doğru kaydırırken yine gayet başarılı. Her şeyi detaylı bir şekilde görebiliyorsunuz. Ekstra özellikler eklenmiş. Böyle rüzgarın hızını güzel bir şekilde görüyoruz. İşte gün doğumunu burada grafiksel olarak bize aktarıyor. UV endeksini görüyoruz. Hissedilen sıcaklığı görüyoruz. Basıncı görüyoruz. Görünürlük, dışarıdaki şeyin görünürlüğünü görebiliyoruz. Konumu görüyoruz. Direkt konuma göre aslında diğer bölgelerin de sıcaklığını gösteriyor burada ama tabii Türkiye için çok sağlıklı çalıştığını düşünmüyorum. Şuradan diğer şehirlere de bu şekilde güzel bir animasyonla bakabiliyoruz. Evet, Los Angeles'a gittim bu arada. Ankara'ya pardon. Şöyle Los Angeles, bu arada <laughs> ilginç bir özellik. Şuradan Los Angeles'a tıkladığım zaman Ankara açılıyor. Sonra kaydırıyorum bunu bu şekilde. Bu arada böyle bir takılmaya başladı. Nedense. Burada hava kalitesini de gösteriyor mesela Los Angeles'ta. Türkiye'de göstermiyor bunu. Evet, bu şekilde Miami, New York, böyle bir güneş animasyonu gelmiş. Bakalım başka değişik bir hava olayı yaşanıyor mu? Evet, genel olarak bu şekilde şu an bulunduğum yerde yağmur yağıyor. Onu görebiliyoruz buradan. Evet, bence gayet başarılı olmuş. Ben çok beğendim bu hava durumunu. Evet, burada bu şekilde dediğim gibi bakabiliyoruz. Bu neymiş? Evet, sıcaklığı genel olarak görebiliyoruz. İşte yağış durumunu, hava kalitesine böyle bakabiliyoruz. Haritalar bayağı bir değişti. Haritalar gerçekten şu an ekranda görüyorsunuz zaten. Çok net, eğlenceli bir hale gelmiş. Galiba bir rota çizsek daha iyi olacak. Şuradan direction to Şuradan biz direkt Los Angeles'a uçalım. Çünkü özellikle Los Angeles üstünden çok gittiler. Şuraya mesela bir iğne atalım. Tabii biraz bekletiyor. Beta sürümü olduğu için, ilk beta olduğu için sıkıntılar mevcut. Ama yani genel olarak hava durumuna baktığımız zaman evet, uydu modunu alalım. Tabii şu anda bu arada mesela Amerika'da gece olduğu için bu şekilde görüyoruz. Gayet güzel olmuş. Animasyonlar çok başarılı olmuş. Kalitesini çok arttırmışlar. Yani kurcalayasınız geliyor, öyle söyleyeyim size. Evet, niye şu an bakamadık? Mesela Apple diyor ki eğer bir köprü olursa yolun üstünde o köprüyü çok net bir şekilde göreceksiniz. Yani bir şeyin altından geçtiğinizi anlayacaksınız diyor. Hatta şöyle evet, buradan Golden Gate Köprüsü'ne geldim şu anda. Gördüğünüz üzere çok detaylı, çok yüksek kalitede gösteriyor. Bayağı eğlenceli olmuş. Burada navigasyonu işte kullanabiliyorsunuz bu şekilde. Gördüğünüz üzere buradan mesela köprünün altını gösteriyor. İşte yüksekliklerini görüyorsunuz. Ya bildiğiniz ekranı buraya <laughs> gerçekmiş gibi koymuşlar. Yani çok başarılı çalışıyor. Ama şu an tabii Türkiye'de çok çalışmıyor bu. Amerika'daki bazı şehirlerde çalışıyor şu an zaten. Los Angeles'ta işte, London, İngiltere'de çalışıyor galiba. Evet, haritalar bu şekilde. Kameraya gelelim bakalım kamerada bir yenilik var mı? Kamerada bir yenilik yok gibi duruyor ama siz yine bir bakın, kurcalayın derim. Bir yenilik görmüyorum şu an. Fotoğraflarda şöyle bir yenilik var. Sizin anılarınızı direkt olarak video klip haline getiriyor ve bunları otomatik düzenliyor. Sonra siz de bunu üstüne editleyebiliyorsunuz hızlı, kolay bir şekilde. Sizin için direkt video hazırlıyor. Sizin geçmişinize, evet, sizin geçmiş şeylerinize göre kendisi bir şeyler hazırlıyor. Bunları tabii becerememiş şu anda. Çünkü yatay çektiğim bir fotoğraf bu şekilde gözükmesi böyle biraz garip duruyor. İşte konum yazıyor. Bunları kendiniz işte düzenleyebiliyorsunuz. Müzik ekleyebiliyorsunuz. Ortama göre Apple kendi bir müzik ayarlıyor vesaire. Güzel olmuş bu özellikler. Gayet eğlenceli. Cüzdan uygulamasında yenilikler var. Biz tabii çok kullandığımız bir özellik değil. Wallet, Apple Cash falan bizde çalışmıyor. O yüzden çok bir amacı yok Apple Cash'i. Genel olarak Apple bu sürümde konsantreye odaklanmış. Daha hızlı bağlanma, daha iyi çalışma, işte çevreyi daha iyi anlama vesaire. Odaklanma üstüne çalışılmış bir yazılım olmuş. Çok bir yenilik yok açıkçası ama güzel yenilikler var. Zaten ilk betası olduğu için daha bir sonraki betalarda yenilikler eklenmeye devam edecektir. Ve gizliliğin içine de fokus odaklanma ile ilgili şey gelmiş. Bakalım müzikte bir değişiklik var mı? Sözleri paylaşma vardı vesaire. Bunları tekrar söylüyor. Apple AirPods'a da bir güncelleme getirdi. AirPods Pro ve AirPods Max'e. Artık bunlar bildiğiniz üzere Spatial Audio, bu Computational Audio diye geçiyor. Etrafınızdan ses nereden geliyorsa oraya odaklatıyor sizi. Bu Apple TV'de artık çalışıyor. Bu özellik eklendi.
iPhone'larda da şöyle bir özellik geldi ama bu özelliği nasıl kullanıyoruz? Şu an bir fikrim yok açıkçası. Ve güncelleme geldi mi bununla ilgili bilmiyorum. Bir kişi sol tarafınızda konuşuyorsa eğer bununla ilgili mesela sol tarafınıza odaklanıyor. Direkt ses oradan geliyor işte. Oraya odaklanmış bir şekilde çalışıyor. Bu özellikle ilgili şuradan erişilebilirlikten AirPods'a gelelim. Buraya Spatialize diye bir şey gelmiş. İşte nasıl bu Türkçe'ye çevrilir bilmiyorum. Uzamsallaştırma işte bu. Buradan bunu açıp kapatabiliyorsunuz. Hangi uygulamadan ne çalıyorsa onun ikonunu gösteriyor. AirPods'la ilgili nerede bir özellik var onu göremedim. Ama güncelleme geldiğiyle ilgili Apple belirtti yani bunu. Konferansta bahsetti. Yine Siri ayarlarında bildirimleri seslendir gibi bir şey var. Burada Siri ikinci nesil AirPods ve bazı Beats kulaklıkları bağlıyken bildirimleri iPhone'unuzun kilidini açmadan okur diyor. Bu özelliği ben görmemiştim ya da var mı bilmiyorum ama böyle bir şey var. Siri'nin bildirimleri önce size okumadan yanıt göndermesini sağlar. İşte onaysız yanıtla gibi seçenekler buraya Siri'ye eklenmiş. Ayrıca Siri artık daha hızlı bir şekilde çalışıyor ve cevap verebiliyor. Kamerayı aç. Evet, bu arada fotoğrafları açtığımız zaman burada tıkladığınız fotoğrafın altında burada bilgi şeyi çıkıyor. Buna bastığımızda işte Apple iPhone 11 ile çekildi, hangi kamera, hangi lens kullanıldı, hangi ISO değeriyle çekildi, bunların detaylarını artık görebiliyoruz. Gayet güzel olmuş. Yani olması gereken bir şeydi zaten. Live photo olduğunu görüyoruz. Buradan adjust dediğimiz zaman tarihini de değiştirebiliyormuşuz. O da güzel. Fotoğrafı çektiğimiz saati, tarihi de değiştirebiliyoruz. Burada konumu görüyoruz. Fotoğrafı nerede çektiğimizle ilgili. Bu güzel olmuş. Düzenleme kısmına geldiğimiz zaman da şuradaki filtre ikonu değişmiş. Gördüğünüz üzere kesme, biçme, çevirme, zart zurt ikonu o da değişmiş. Buraya böyle oklar gelmiş. Evet, böyle küçük küçük ufak tefek yenilikler mevcut. Bunları tabii ki kurcalayabilirsiniz. Ben şu an bir ön bakış yaptım sadece. Evet, bu şekilde bu cihazınıza kurabilirsiniz. Ben açıkçası tavsiye etmiyorum. Şu an videoyu sizde çekmeye başladığımdan beri %20 şarjım gitmiş bile zaten. Beta 1 sürümü hem şarjı hızlı götürür hem uygulamalar doğru düzgün çalışmaz, çökebilir. Bu şeyleri yaşayabilirsiniz. Telefon ısınır. Öyle eğer çok sık sürekli kullanıyorsunuz, önemli işleriniz varsa geçmeyin derim. Ya da Beta 2'yi Beta 3'ü bekleyin. Siz bilirsiniz. Yedeğinizi de almayı unutmayın tabii ki. Nasıl kuracağınızı zaten videonun başında göstermiştim. Bu kısa video ön bakış videosu bu şekilde olsun. İzlediğiniz için teşekkürler. Diğer farklı videolarını da izlemeyi unutmayın. Yeni beta sürümlerini çekmeye devam edeceğim tabii ki her zamanki olduğu gibi, her sene olduğu gibi. Yeni gelecek videolar için tabii ki takipte kalın.